Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hayatbilgisi dersinde okulumuzun bölümleri ve tuvaletleri temiz tutalım konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bakalım bugün neler öğreneceğiz? Çocuklar, bugün sizlerle okulumuzun bölümlerini tanıyacağız. Acaba okulumuzda hangi bölümler var? Daha sonra ise tuvaletleri nasıl kullanmamız gerektiğini öğreneceğiz. Bakalım burada arkadaşlar Tonguç gördüğünüz gibi okula gidiyor. Arkadaşları da burada yanında. Bakalım Tonguç okula gittiğinde okulunda hangi bölümler olduğunu görecek. Hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar evet. Bakalım Tonguç gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyor? Okuluna gidiyor ve okulda giriş katta bakalım okulun hangi bölümleri var. Arkadaşlar burada ne görüyorum? Müdür odasını görüyorum değil mi? Giriş katta karşıma ilk olarak müdür odası çıktı. Müdür odasının yanındaysa spor salonu var. Peki birinci katta neler varmış? Birlikte inceleyelim. bir A sınıfı birinci katta arkadaşlar. bir A sınıfının sağında hemen yan tarafında ne var? bir B sınıfı var. bir B sınıfının yanındaysa öğretmenler odası var. Demek ki birinci katta bir A sınıfı, bir B sınıfı ve öğretmenler odası varmış. Peki ikinci kata çıktığımızda ne görüyoruz? Tonguç ikinci kata giderse arkadaşlar neyi görecek? bir C sınıfını ve bir D sınıfını. Yani bir C sınıfının yanında bir D sınıfı var. Hemen yanında da kızlar tuvaleti ile erkekler tuvaleti var. Çocuklar, sizin okulunuzdaki sınıflar bu şekilde olmak zorunda değil. Belki sizin okulunuzda ikinci katta öğretmenler odası olabilir. Müdür odası belki birinci katta olabilir. Ama okulumuz genel olarak e, hepimize benzer bölümlerden oluşuyor. Şimdi bakalım okulumuzda hangi bölümler var? Okulumuzda sınıf dışında birçok bölüm bulunuyor. Öncelikle kütüphane ile başlayalım. Kütüphaneyi biliyor muyuz çocuklar? Kütüphane nedir? Bakın kütüphanede her türlü ihtiyacımız olan kitapları temin edebiliyoruz. Kitapları bulabiliyoruz. Burada okumalar yapabiliriz ve ihtiyacımız olan kitapları bir kitaplık içerisinde görüyoruz değil mi? Okulumuzda kütüphane gibi bir bölümümüz var. Peki okulda başka hangi bölümümüz var sınıf dışında? Öğretmenler odamız var değil mi? Peki öğretmenler odasında ne oluyor çocuklar? Genelde öğretmenler odasında öğretmenlerimiz teneffüslerde dinlenmelerini gerçekleştiriyorlar. Ya da ne yapıyorlar? Bir sonraki derse hazırlıklarını yapıyorlar değil mi? Hepinizin okulunuzda öğretmenler odası var. Ama herkesin e, aynı katta öğretmenler odası bulunması e, gerek, aynı katta olmasına gerek yok. E, bazılarınız da birinci katta, bazılarında giriş katta, bazılarında ise ikinci katta öğretmenler odası Bulunabilir. Peki sadece kütüphane, sınıflar veya öğretmenler odası mı var? Hayır, başka hangi bölümler var okulumuzda bakalım. Çocuklar, okulumuzda kantin var değil mi okulumuzun içerisinde? Bakın burada Tonguç ne yapıyor? Kantinde ne yapılır çocuklar? Kantinde öğle arasında ya da acıktığımızda buradan çeşitli yiyecek ve içecekleri ne yapabiliriz? Alabiliriz. Buna ne diyoruz? Kantin diyoruz. Peki başka okulumuzda hangi bölüm var? Bu bölüm nedir arkadaşlar? Rehberlik servisi. Rehberlik servisi ne işe yarar? Şimdi bunu hatırlayalım, buna bakalım. Okulda bir sorunumuz olduğunda, bir problemimiz olduğunda ya da kendimiz okulla ilgili olmayan bir problemimiz olduğunda da ne yapabiliriz? Rehberlik servisindeki öğretmenimizden yardım isteyebiliriz. Rehberlik servisindeki öğretmenimiz bize sorunumuzla ilgili yol gösterici olabilir kesinlikle. Peki devam edelim. Bu kadar mı? Başka hangi bölümler var? Okulumuzda tabii ki her, hepimizin okulunda tuvaletler var. Kızlar tuvaleti ve erkekler tuvaleti diye ayrı ayrı tuvaletlerimiz mevcut. Peki başka ne var çocuklar? Spor salonumuz var. Spor salonunda ne yapıyoruz peki biz? Beden eğitimi ile ilgili etkinliklerimizi gerçekleştiriyoruz. Belki burada ne görüyorum? Bakın bir basketbol potası görüyorum. Belki basketbol oynayabilirim ya da başka sporları da yapabilirim burada. Nedir buranın adı? Spor salonu. Başka ne var? Müdür odası var. Müdür odasında ne oluyor? Bakın müdür beyin bulunduğu bir oda burası ve yönetimle ilgili işlemlerimizin yapıldığı, işlemlerin yürütüldüğü odamız. E, müdürün sahip olduğu odada nedir? Müdür odası. Yine hepimizin okulunda müdür odası var değil mi çocuklar? Peki. Hadi o zaman sizlerle eğlenceli birer etkinlik yapalım. Şimdi burada Tonguç bize bir şey söylüyor. Aşağıda da müdür odası mı, kantin mi diye seçeneklerim var. Şimdi bakalım Tonguç ne diyor? Çok acıktım, teneffüste yemek yemeliyim. Şimdi biz okulumuzun bölümlerini ne yaptık? Sizinle tanıdık. Okulumuzda hangi bölümler vardı? Sınıflar vardı, müdür odası vardı, öğretmenler odası vardı, rehberlik servisi vardı, kantin vardı, tuvaletler vardı, spor salonu vardı değil mi çocuklar? Peki Tonguç acaba bu ifadeye göre nereye gitmeli? Çok acıktı ve teneffüste yemek yemek istiyor. Hadi bakalım Tonguç sizce yemek yemek için müdür odasına mı gitmeli yoksa kantine mi gitmeli? Bakalım cevaplarınıza. Cihan Altun bize diyor ki, Zeliha Zengin de aynı şekilde kantine gitmeli demiş. Evet çocuklar, çok acıktığına göre Tonguç'un kantine gitmesi gerekiyor. Şöyle kantini işaretleyelim boyayarak. Evet, kesinlikle kantine gitmesi gerekiyor.
Peki bakalım Tonguç başka ne diyor bize? Yaşasın. Sonraki dersimiz beden eğitimi diye çok seviniyor gördüğünüz gibi böyle. Demek ki Tonguç beden eğitimi dersini çok seviyor ve burada sevinçten havalara uçmuş sanki böyle bir zıplamış. O zaman Tonguç'un nereye gitmesi gerekiyor? Sonraki ders beden eğitimi ise tuvalete mi gitmeli yoksa spor salonuna mı gitmeli? Buna bakalım. Cevaplarınızı alalım. Kimler ne diyor bakalım çocuklar? Kantine mi e, burada spor salonuna mı yoksa tuvalete mi gidecek? Az önce karnı acıktığı için kantine gitmişti. Şimdi Beyza gördü, Gökhan Çelik bize spor salonu demiş. Evet, ders burada beden eğitimi dersi ise çocuklar, tabii ki beden eğitimi dersi etkinliklerinin yapıldığı yer neresidir bu bölüm? Okulumuzda bulunan bölüm. Spor salonu bölümüne gitmeli tabii ki. Evet, süpersiniz. Ve o zaman buradaki boşluklarımızı dolduralım. Şimdi buradaki çocuklar bize ne demiş? Yarın hastaneye gideceğim. Annem izin almak için nereye gitmeli? Şimdi okulda biz bazen e, izin istememiz gereken durumlar olabilir. Hastane gibi burada önemli bir e, durum olabilir. Peki izin isteyeceksek eğer biz okuldan annemiz nereye gidip okulun hangi bölümüne gidip bizim için izin istemeli çocuklar? Biliyor muyuz? Hadi bakalım cevaplara. Acaba annemiz nereye gidecek? Okulumuzun hangi bölümüne gidecek ve izin isteyecek? Mesela acaba öğretmenler odasına mı gidecek? Ya da spor salonuna gidip mi izin isteyecek? Beyza gördü, e, müdür dedi. Başka? Nereye gitmemiz gerekiyor? Arkadaşlar bizim izin istemek için Elif Ayaz'ın da dediği gibi müdür odasına gitmemiz gerekiyor. Hadi bakalım yazalım beraber. Müdür odasına gitmeliyiz tabii ki. Peki bir sonrakine bakalım. Arkadaşlarımla sorunlar yaşıyorum. Nereye başvurmalıyım? Eğer ben okulda arkadaşımla sorunlar yaşıyorsam nereye başvurmalıyım? Ee, burada Evren Yorulmaz bize rehberlik servisi dedi. Başka öğretmenler odası diyenler var. Öğretmenler odasına mı gitmeliyim eğer arkadaşlarımla sorunlar yaşıyorsam? Müdür odasına mı gitmeliyim yoksa acaba başka bir yere mi gitmeliyim? Arkadaşlar burada rehberlik servisine gitmeliyim. Arkadaşımızla eğer sorunlar yaşıyorsak rehberlik servisine başvurabiliriz. Hadi o zaman buraya da rehberlik servisi yazalım. Peki sonuncuya bakalım. Öğretmenime bir şey söylemem gerekiyor ama sınıfta değil. Nereye bakmam gerekiyor? Eğer biz öğretmenimizi arıyorsak, ona bir şey söyleyeceksek, öğretmenimize ihtiyacımız varsa öğretmenimizi nerede aramalıyız? Nerede bulmamız mümkündür sizce öğretmenimizi?
Hadi bakalım öğretmeni acaba e, hangi bölümde arayacağız? Öğretmenler Odası, e, Nurşen Kılıç Öğretmenler Odası demiş. Beyza Gördü de aynı şekilde Öğretmenler Odası diyor. Uras Koç, Hazan, Beyza Gördü, Derya Yılmaz. Evet, hepinize teşekkür ediyorum cevaplarınız için çocuklar. Öğretmenler Odası doğru cevap. Öğretmenimizi biz Öğretmenler Odası'nda bulabiliriz. O zaman buraya da ne yazıyorum? Öğretmenler Odası. Evet, süpersiniz. Cevaplarınız için hepinize tekrar teşekkür ettikten sonra artık bir sonraki konumuza geçiyoruz. Bir sonraki konumuz neydi? Tuvaletleri temiz kullanıyorum. Şimdi burada sizinle bir takım kuralları tekrar edeceğiz. Acaba e, nasıl kurallara uymamız gerekiyor bakalım. Şimdi biz dedik ki okulumuzun bölümlerinden biri de tuvaletlerdir. Ne demiştik? Kızlar tuvaleti ve erkekler tuvaleti olmak üzere tuvaletlerimiz ayrılıyor, değil mi? Tuvaletler gün içinde birçok arkadaşımızın da kullandığı ortak alanlardan bir tanesi, değil mi? Burada arkadaşlarımızla ortak olarak tuvaletleri kullanıyoruz. Bu yüzden ortak kullandığımız bir alan olduğu için dikkat etmemiz gereken kurallar var. Şimdi bakalım bu kurallar nelermiş? Öncelikle tuvalet ihtiyacımızı teneffüslerde gidermeye özen gösteriyoruz. Yani çocuklar çok mecbur kalmadıkça, çok fazla ihtiyacımız olmadıkça sınıfta, e, ders sırasında tuvalet için izin istememeliyiz. Genelde tuvalet ihtiyacımız varsa teneffüslerde gidermeye özen göstermeliyiz. Peki, bunun dışında eğer ders esnasında mutlaka tuvalete gitmemiz gerekiyorsa ne yapacağız? Gitmeyecek miyiz? Tabii ki gideceğiz o zaman da ama ne yapacağız? Parmak kaldıracağız ve öğretmenimizden izin isteyeceğiz. Tamam mı çocuklar? O zaman bir sonraki kuralımıza bakalım neymiş? Peki tuvalete gittik diyelim ki. Ee, burada kapımız da kapalı. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen böyle tuvaletin kapısını açıp içeriye girmemiz gerekiyor mu? Hayır tabii ki. Ne yapacağız? Kapalı tuvalet kapılarını önce çalacağız. Yani kapıyı tıklatacağız. Acaba içeride birisi var mı diye. Eğer tuvalet doluysa tabii ki tuvaletin boşalmasını bekleyeceğiz. Eğer tuvalete gittiğimizde sıra varsa da tabii ki sıraya gireceğiz. Gelip de buradan en öndeki arkadaşın daha önüne geçmeye ya da araya kaynama yapmaya çalışmayacağız. Kesinlikle sıraya gireceğiz arkadaşlar. Peki başka nasıl kurallarımız var? Tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra ellerimizi sabunla yıkamalıyız. Buradaki hijyene çocuklar çok dikkat ediyoruz değil mi? Ama şuna da dikkat etmeliyiz. Elimizi tabii ki temiz bir şekilde yıkamaya, sabunlamaya özen göstereceğiz. Ama asla elimizi sabunlarken suyu boş yere de akıtmamaya dikkat edeceğiz. Boşu boşuna böyle çok fazla suyu açıp o sırada biz ellerimizi sabunlarken su da orada boş boşuna tabii ki akmayacak. Ne yapacağız? O sırada kapatabiliriz. Tekrar yıkayacağımız zaman burada musluğu açabiliriz. Buna da tasarrufa da çok dikkat edeceğiz. Suyu gereksiz yere de tüketmeyeceğiz.
Peki başka? Tuvalete girince sifonu çekmeli, kapıyı kapatmalı. İşimiz bittikten sonra da sifonu tekrar çekmeliyiz. Evet çocuklar, kullandığımız tuvalet kağıtlarını ve hav- havlu kağıtları nereye atacağız? Tabii ki çöp kutusuna atmalıyız. Tuvalet ihtiyacımızı giderirken tuvaletlerde oyalanmamamız gerekiyor. Su, tuvalet kağıdı, sabun gibi kaynakları israf etmemeliyiz, değil mi? Az önce de bundan bahsettik. Peki başka? Kıyafetlerimizi düzelterek son olarak tuvaletten çıkmalıyız. Hadi o zaman bir sonraki etkinliği cevaplayalım. Kurallarımızı artık tekrar ettik, öğrendik. Belki bu kuralları biliyordunuz, tekrar etmiş oldunuz. Bilmediğiniz kurallar da vardı belki, bunları da öğrendiniz. Peki o zaman aşağıdaki çocuklardan hangisi tuvalet kullanımı sırasında doğru bir davranış sergiliyor? Şimdi buradaki görsele bakalım, ne yapıyor burada? Bakın burada sanki tuvaletin kapısını tıklatıyor. Biz ne demiştik çocuklar? Eğer tuvalete gidiyorsak tuvaletin kapısını çalmalıydık. Tuvaletin kapısını tıklatarak içeride birisi var mı yok mu bunu ne yapacaktık? Kontrol edecektik. O zaman bu nasıl bir e, e, davranış sergiledi? Doğru mu yanlış mı? Tabii ki doğru bir davranış sergiledi. Bunu işaretleyelim. Peki Tonguç ne yapıyor? Tongül burada tabii ki kapıyı tıklattı. Bunda bir problem yok. Doğru bir davranış sergiledi. Tonguç ne yapıyor burada? Bakıyorum. Ellerini yıkıyor. Köpürtmüş bayağı bir sabunla. Tamam, güzel. Ama bu sırada sanki suyu da böyle açık bırakmış. Bol bol su akıyor gidiyor orada. Tamam, hijyene, temizliğe dikkat etmiş. Ama su boş yere akıyor mu akmıyor mu tasarrufa hiç dikkat etmemiş. O yüzden Tonguç burada birazcık hatalı bir davranış yapmış. Ama Tongül kapıyı tıklatarak doğru bir davranış sergilemiş çocuklar. Hadi yapalım, öğrenelim. Aşağıdaki davranışlardan yanlış olanların başındaki kutuyu kırmızıya, o zaman hemen kırmızı olan kalemimizi alıyoruz. Doğru olanların başındaki kutuysa yeşile boyayalım. Yeşili de aldım. Şimdi bakalım, tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra ellerimi sabun kullanarak yıkarım. Acaba bu doğru bir davranış mı yoksa yanlış bir davranış mı? Buna bakalım. Şimdi biz ne dedik kurallarda? Ellerimizi önce ve e, tuvaletten tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra sabun kullanarak yıkamalıydık. O zaman bu nasıl bir davranış? Tabii ki doğru bir davranış. Doğruları ne yapıyorduk? Yeşile boyuyorduk. O zaman birinci cümlemi ben yeşile boyuyorum. Doğru olduğunu söylediğim için ne yaptık? Burayı yeşile boyadık. Peki bir sonrakini okuyalım. Derste tuvalete gitme ihtiyacı duyarsam öğretmenimden izin istemeden giderim. Şimdi iki doğru mu yanlış mı? Hadi bakalım bu sefer de sizin cevaplarınızı okuyalım. Siz e, derste tuvalete gitme ihtiyacı duyduğunuzda öğretmeninize sormadan, öğretmeninizden izin istemeden tuvalete gidiyor musunuz?
Baran Deniz Alp ikincisi yanlış dedi. Evet Baran, ikincisi yanlış bir davranış. Çünkü ne yapmamız gerekiyor? Öğretmenimizden izin isteyerek tuvalete gitmemiz gerekiyor. Yanlış olduğu için de iki numaralı cümlemi kırmızıya boyuyorum. Peki üç numaraya geldim. üç numarada ne diyoruz? Tuvaleti temiz tutarım ve temiz tutmayan arkadaşlarımı uyarırım. Bu cümle doğru bir cümle mi, yanlış bir cümle mi? Üçüncü cümle için konuşalım. Tuvaleti temiz tutarım ve temiz tutmayan arkadaşlarımı ise uyarırım. Üçüncü cümle tabii ki doğru bir cümle. Doğru olduğu için de ne renge boyuyorum burada? Hangi renge boyuyorum? Yeşil renge boyuyorum. Son olarak arkadaşım tuvaletteyken tuvaletin kapısını açarım. Dördüncü davranış çocuklar doğru bir davranış değil. Çünkü ne demiştik? Arkadaşımız tuvaletteyken tuvaletin kapısını e, açmamamız gerekiyor tabii ki. Tuvalete gittiğimizde öncelikle tuvaletin kapısını tıklatmamız gerekiyor. O yüzden yanlış bir davranış olduğu için e, ne renge boyuyorum burada? Kırmızıya boyuyorum. Evet, süpersiniz. Hadi bakalım devam edelim. Bir soruyla devam edeceğim. Şimdi burada öğretmenin hangi öğrenciye yanlış yaptığı için uyarması gerekiyor, buna bakalım. Ama şöyle düşünün, ille bir tane öğrenci uyarması e, diye bakmayacağız. Yani bir de olabilir, iki de olabilir, belki de üçünü de uyarması gerekiyordur. Bir kişi olmalı diye düşünmeyin ve cevapları siz vereceksiniz. Ali mi, Tonguç mu, Tongül mü? Şimdi bakalım e, bu çocuklar neler söylemiş. Ali demiş ki ben tuvalet ihtiyacımı teneffüslerde gideririm. Tonguç, sırada arkadaşlarım varken en öne geçerim diyor. Tonguç sanki böyle bir sıraya kaynama yapmayı seviyor burada. Arkadaşları varken en öne geçmeye çalışmış. Tongül ise tuvaletten çıkınca ellerimi yıkamadan sınıfa koşarım diyor. Sizce öğretmen Ali'yi mi uyarmalı, Tonguç'u mu, yoksa Tongül'ü mü, yoksa bunlardan birkaç tanesini uyarmalı mı? Bakalım. Beyza gördü, Tonguç ve Tongül iki kişiyi uyarmalı diyor. Sibel Küçük Tonguç, Tonguç uyarmalı demiş. Şeyma Nur yine Tonguç ve Tongül. Başka Ali'yi uyarmalı diyen yok mu hiç? Tonguç ve Tongül demişsiniz arkadaşlar. Cevaplarımız bu şekilde. Şimdi bakalım doğru cevabımız hangisi? Ali ne demişti? Ben tuvalet ihtiyacımı teneffüslerde gideririm. Evet, biz ne dedik? Tuvalet ihtiyacımızı teneffüslerde gidermeliyiz. Çok mecbur kalırsak da eğer sınıfta bu ihtiyacımızı e, geldiğinde öğretmenimizden ne yapacaktık çocuklar? İzin isteyerek e, parmak kaldıracağız, e, izin isteyeceğiz ve bu şekilde izin aldıktan sonra tuvalete gidecektik. Ama bunun dışında teneffüslerde ihtiyacımızı gidermeye özen gösterecektik. O yüzden Ali burada doğru bir davranış yaptığı için Ali'yi uyarmasına gerek yok. Peki Tonguç'a baktığımızda Tonguç diyor ki sırada arkadaşlarım varken en öne geçerim. Şimdi Tonguç burada hemen kırmızıyla çarpı atacağım. Çünkü Tonguç doğru bir davranış yapmıyor. Çünkü sırada arkadaşları var. Neden en öne geçmeye çalışıyor?
Yani yaptığı davranış burada doğru değil. Sırada arkadaşlarını beklemesi gerekiyor, değil mi? Sıraya olması gereken yere gelmesi gerekiyor. Öne geçmeye çalışması arkadaşlarına yaptığı bir saygısızlık olacağı için burada Tonguç'u öğretmeni uyarmalı. Hayır Tonguç, en öne geçmemelisin. Sıradaki yerin neyse geçerek sıranı beklemelisin şeklinde Tonguç'u öğretmeni uyarmalı. O yüzden Tonguç diyen çocuklar burada doğru cevapları verdiler. Peki Tongül ne dedi? Tuvaletten çıkınca ellerimi yıkamadan sınıfa koşarım. Tabii ki Tongül diyenler de doğru cevaplar verdi. Öğretmen Tongül'ü de uyarmalı. Çünkü bakın Tongül burada dedi ki ellerimi yıkamadan. Tabii ki ellerini tuvaletten çıktığında yıkamalı. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. O zaman cevabımız Tonguç ve Tongül'ü uyarmalı oldu çocuklar. Hadi o zaman bakalım bugün neler öğrendik. Bugün sizlerle okulumuzun bölümlerini öğrendik. Okulumuzun bölümleri neydi? Tekrar edelim. Sınıflar vardı, öğretmenler odası, müdür odası, rehberlik servisi, tuvaletler, spor salonu ve kantin gibi. Bir de ne vardı? Kütüphane vardı tabii ki. Bu şekilde okulumuzun bölümlerini gördük. Bunun dışında tuvaletleri nasıl kullanmamız gerektiğine dikkat ettik. Bununla ilgili kurallardan bahsettik ve sizinle etkinlikler yaptık, sorular çözdük. Son olarak ödüllü sorumuza da bakalım çocuklar. Okulda ellerimizi yıkamak için nereye gitmemiz gerekiyor? Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın.